B12 vitamini eksikliği size nasıl hissediyor? B12 vitamini eksikliği, yorgunluk, depresyon, sinir sistemi sorunları gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Eğer bu belirtileri yaşıyorsanız B12 vitamini alımınıza dikkat etmeniz gerekebilir. B12, kırmızı kan hücrelerinin üretiminden sinir sistemi sağlığına kadar birçok hayati fonksiyona sahiptir. Bu yüzden yeterince B12 almanız çok önemli. B12 vitamininin faydaları. Vücutta enerji üretiminde önemli bir rol oynar. Eksikliği yorgunluk ve halsizliğe neden olabilir. Sinir hücrelerinin sağlıklı çalışabilmesi için B12 gereklidir. Eksiklik sinir sorunlarına yol açabilir. B12 kansızlık riskini azaltmaya yardımcı olur. Çünkü kırmızı kan hücrelerinin üretimi için gereklidir. Eğer sıklıkla yorgun hissediyor, ellerinizde karıncalanma, depresyon veya hafıza problemleri yaşıyorsanız B12 eksikliği ihtimalini göz önünde bulundurmalısınız. B12 vitamini içeren besinler, hayvansal ürünler, kırmızı et ve tavuk B12'nin en zengin kaynaklarındandır. Sığır karaciğeri özellikle çok yüksek miktarda B12 içerir. Ancak tavuk ve balık gibi diğer etler de oldukça faydalıdır. Balık, somon, ton balığı, uskumru gibi yağlı balıklar mükemmel B12 kaynaklarıdır. Balık sadece B12 değil, aynı zamanda omega 3 yağ asitleri ile de zengindir. Yumurta ve süt ürünleri, yumurta, peynir, yoğurt gibi süt ürünleri de iyi B12 kaynaklarıdır. Yumurtadaki B12 özellikle tavuk yumurtasında yüksek miktarda bulunur. B12 takviyeleri ve bitkisel seçenekler. Fortifiye edilmiş gıdalar, veganlar için B12 takviyesi yapılmış tahıllar, bitkisel sütler ve bazı sebze suyu markaları. Veganlar ve vejetaryenler bu tür fortifiye edilmiş gıdalara yönelerek B12 alımını sağlayabilir. Takviyeler, B12 eksikliği olanlar için takviyeler iyi bir çözüm olabilir. B12 vitamini tablet, sprey veya enjeksiyon şeklinde alınabilir. Ancak önce doktorunuza danışmayı unutmayın. B12 vitamini almak için dengeli bir diyeti tercih etmek önemli fakat eğer eksiklik varsa doktor kontrolünde takviye almak gerekebilir. B12 eksikliğini tespit etmek için kan tahlili yapılabilir. Eğer yorgunluk, halsizlik gibi şikayetleriniz varsa doktorunuza danışarak test yaptırmanız faydalı olacaktır. B12 vitamini sağlığımız için çok önemli bir vitamindir. Yeterince B12 almak enerjik, sağlıklı ve zinde kalmanızı sağlar. Hangi besinlerin B12 içerdiğini öğrenmek sağlıklı bir yaşam için ilk adım olabilir. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve daha fazla sağlıklı yaşam tavsiyesi için bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı kalın.